Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız.
Ne oynayacağım?
Bu kadar baş, bu kadar yüksek.
Ben oynayacağım.
Tamam. Dur bir partiye oluştura kodu girelim. Seversen seversen.
Yo yo yo. Al.
Tamam, sürüm aynı. 5 7 6 8 7. Birazcık saçma kodu girdim. Şimdi arkadaşlar Deniz Pro, Deniz'in hesabı benim al, yani şu en üstteki benim. 3 2 1 Watcha deyip oyunumuza başlıyoruz. What? Şimdi
Ben dönmeyeceğim.
mermele kete kete mermele kete kete.
Hayır dönme. Oyun bir yandan başlayacağım.
Oha, döndürdüm, böyle oldu. Gerçekten aynı mı? Arkadaşlar, what? Gördünüz mü? Hadi ne oyunu çıkıyor da gerek. Arkadaşlar şimdi ben bu oyunu yılların prosu demeyeyim de aylardır oynuyorum ama uzun uzun günlerdir bu böyle video atmamıştım. Çok Deniz'e dedim ki benim telefon yok.
Başlamadı.
Lan nasıl? Biz daha başladık. Dur be dur be. Dur be.
Çünkü sen yanlış yaptın.
Lan direkt doğruydu benimki.
Ama yanlış.
İptal et.
Yanlış hani.
Senin oyun gigabyte etmiyor. Arkadaşlar az önce çok garip bir tane olay yaşandı. Deniz oyuna girmemişti garip bir şekilde. Bir baktım oyuna girmemiş. Ben de oyuna başlamıştım. Saçma bir şey olmuştu. Arkadaşlar bir gün canlı yayın açarsam siz hemen severlerinizi sağ yapın. Çünkü yoksa benle giremezsiniz. Severiniz sağ olmazsa hiç giremezsiniz. Biz her zaman sever sağda oynuyoruz.
Ha.
Herkes girebilir dediğimde oynayacak.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bir de sürümünüz şöyle göstereyim.
Disco, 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 disco.
Şu sürümde olması gerekiyor üstte. Partinin Sağ solu partinin solundaki yazıyor.
Ne?
Partinin solunda yazıyor. Sürümünüz aynı olması gerekiyor. Neyse ben çok uzatmışım lan videoyu. Hadi bölümümüze başlıyoruz. Niye başlamadı? Hala başlamadı bende. Ha şimdi başladı.
Ali ben
Şimdi başladı.
beni diyelim.
Sen de illaki bir tane sorun var. Sen oynama bu maç. Tamam mı? Arkadaşlar Deniz maalesef bu maç oynamayacak. Sen bir de internetine bakayım. İnternetin yok. Sonra yapalım. Uğra yapacaktım. Hayır. 1B, 2B, 3B, 4B, 5B, 6B. Oğlum pro demeyecektim işte. Bu olmayacaktı. Ne? Tamam. Buraya in.
Aşkım hoş geldin sen. Ali hoş geldin.
2 dakika. Oh!
Ali hoş geldin. Hadi bakayım kolay geldi diyor.
Dünya rekoru.
Ali ha Ali'ye söyle, abi abi söyle. Hoş geldin. Yemek yok diyor. İstemiyorum.
Ya dur be. Video çekiyorum ya. Video çekmez.
Gel bir öpücük var bari. Değil mi?
Allah.
Gel bir öpücük ver, barışalım diye bak sana. Sen ne güzel olmuşsun ya böyle. Hı?
Yılların prosu.
Sen ne kadar güzel aşkım olmuşsun sen ya.
Bana küsüyorsun, neden Uğur'a küsmüyorsun? O da senin gösterine gelmedi.
O bana küsmez, o bana küsmez.
O da gelmedi.
Değil mi? Ama o haberi yokmuş be. Değil mi? Benim haberim yok.
Hadi lan oradan.
Şifreye girmiyor.
Benim haberim yoktu.
Hadi be oradan.
Uğur amca şifreye girmiyor.
O ne şifresi?
Ya şey şifre.
O sizin şifreniz.
Ben bilmiyorum ki şifreyi.
Ya bilen yazsın.
Kuzum benim, kuzum benim aşkım.
Bir
Benim çiçeğim bu. Kocaman çiçeğim bu. Kocaman çiçeğim. Benim kocaman çiçeğim bu, kocaman.
arkadaşlar Deniz bildiğim gibi de internet sayesinde oynayamıyormuş. Ve birazcık da kasıyor. O da ona memnun değilim işte. Lan bu ne memnun ne ya?
Ama önce bende vardı.
Memnun. Ya ben işte bundan doğru bildim. Bayağı bir de
Ya arkadaş ben profilim biraz değiştirdim.
Bayağı bir de haklıydı. Ve haklı dediğim şey doğru çıkar demiştim.
Ondan sonra yorumlara kapatıyorum. Artık yorum yapıyorsun.
Dememiştim ama işte doğru çıktı.
Ben
Neyse.
yani yoruma izin veriyor. Ben dedim yorumlara kapat bunu.
Tamam.
Gene kapatmıyor.
Deniz ben şu anda maçtayım ve ikinci maç.
İyi. Ya profil resmi değiştiriyorsun ya.
Neyde?
Seste. Nerede?
Arkadaşlar bir maç kaldı, onu kazanırsam.
Aşkım bütün şeyleri bana sorma.
Ay, arkadaşlar abone olup
O böyle şeyleri bilmiyor.
Ya kapattım, yorumlara kapattım, yine yorum.
like atmayı unutmayın. Abone olup.
Sosyal medyayı bilmem. O sosyal medyayı bilmiyor. Sen onlar şeyden sor hayatım, sigortadan.
Şimdi son şeye girelim.
Alevere şeyleri orada.
Hem maç.
Ama bir daha var değil mi?
Sosyal medyayı ben çok kullanmıyorum. Sadece fotoğraf paylaşıyorum.
Evet, sana da var. Süpersinle.
Ben hiç ilgilenmiyorum.
Deniz bak çok yaklaşma.
Çünkü gönderip bir şey yapıyorlar.
Çok ciddi olman gerekiyor bunda.
Kim yapmış, kim yapmış.
Çünkü bu son round.
Umurumda olmaz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Pazartesi günü poşete kargolayınca bunlar kendine gidiyor.
Her zaman da ben de buna takıyorum. Atmıyorum.
Hem de şey, genelde kargolanmıyor.
Ama abone olmanız beni de sevindiriyor. 90 abone olduk. Ben daha görmedim hesabımızı. Ama 90 abone olduğumuzdan eminim ki abone olup like atmayı unutmayın.
Almış.
Tabii ki de gördüm.
Ayrılmamış.
Allah. 90 abone olduğumuzu. Hayır. Yes. Yes.
Arada poşete kargo.
Ya.
3 gün dedi şeye dedi durur dedi.
Zaten Deniz de maçtan çıkmıştı.
Kargoda durur dedi. Arayacağım hangi kargoda öğreneceğim ona göre
Her neyse. Başlıyoruz.
gelip alacağım.
Niye parti oluşturuyorum? Çünkü Deniz gruptan atılmıştı.
Ha,
Onu hatırlayın. Şuraya kodu gireceğim hemen.
Hani arayacaksın. Geri şey vermesinler.
0
Aradım zaten, söyledim.
84.
Ben kesinlikle pazartesi günü gelip alacağım. Sakın geri göndermeyin kargoyu dedim.
Nerede?
Buradan poşet yaptım.
Şapşik Elmer. Şapşik Elmer nerede olacak?
Onlara da o poşet verin de onu koyacaksan onu da içine koy.
Arkadaşlar galiba çok bu son round gibi olacak. Çünkü 10 dakika oluyor. <laughs> Deniz bugün hiçbir maçta olmayacak arkadaşlar. Evet. Şimdi girdim. Sırada ilk sıramızda.
<laughs> Camı açalım yandan. Bug oluşturdum oyunda. Uyanan ben az önce. Uçtum. Yani bak Süpermen olmamızda işe yarıyormuş. Oyunun kasmasından oynayamıyorum. Arkadaşlar video bu kadar. What?